Merhabalar arkadaşlar. Başkaları hakkında düşündüğümüz kötü şeyler, onları kınadığımız şeyler hep başımıza gelir. Neden? Çünkü bilinçaltımız bunları kendimize söylüyoruz ve bunları kendimiz için istiyoruz zanneder. Dolayısıyla başkalarına e, karşı dedikodu yapmak, olumsuz negatifdüşünmek onları kendimize çekmemizi sağlar. Çünkü bilinçaltı bunu kime dediğimizi ayırt etmez, kendimiz için söylediğimizi sanır. E, bundan dolayı karşınızdaki kişileri e, kötülemek yerine ya nötr kalmalısınız, onlar hakkında ya konuşmamalısınız ya da övücü sözler konuşmalısınız. Eğer övücü sözler, pozitif şeyler konuşursanız karşı tarafa, bakın bakalım bir ay içinde hayatınızda nasıl bir değişim, nasıl bir mucize meydana gelecek. Yorumlara da yazmayı unutmayın lütfen. Sevgiyle kalın.